Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zurriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Amin. Emma ba'd. Allah Celle Celaluhu'ya bize verdiği bütün nimetler için hamdolsun. Denizlerin damlaları kadar, ağaçların yaprakları kadar Allah'a hamdolsun. Ve Rabbimizin bize verdiği en büyük, en kıymetli nimetlerden biri de şu içinde bulunduğumuz mübarek, bereketli ve hayırlı ayı bize ikram etmesidir. Elhamdülillah kardeşlerim. Şimdi bu ay biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'le daha çok vakit geçirme ayı. Bu ay Allah'ın kelamı üzerinde çok kafa yorma, çok okuma, çok elinden geldiği kadar Kur'an-ı Kerim'i ezberleme, anlamaya çalışma ayı kardeşlerim. İnşallah biz de bu gayretimizi özellikle bu Ramazan ayında Rahman'ın kelamını anlamak için daha da harcayalım. Çünkü biliyorsunuz bizden önceki salih insanlar, hayırlı insanlar Ramazan ayı geldiği zaman kitaplarını kaldırırlardı. Allah'ın kitabını açarlardı. Ramazan ayı boyunca sadece Rahman'ın kelamıyla ilgilenirlerdi. Hatta İmam Malik rahmetullahi aleyh Ramazan ayı geldiği zaman artık fetva verme işlerini bırakırdı. Kitapları kapatırdı. Derdi ki bu ay Rahman'ın kelamıyla vakit geçirme ayıdır. Evet. İnşallah biz de bu şuurla kendimizi biraz onlara benzetmeye çalışalım kardeşlerim. Çünkü bir insanın dünyada geçireceği en hayırlı, en bereketli vakitler Rahman'ın kelamıyla geçireceği vakitlerdir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kıyamet günü Kur'an-ı Kerim'i okuyan, onunla amel eden insanlara Allah diyecek ki oku ve yüksel, oku ve yüksel. O Kur'an-ı Kerim'i okudukça Allah onun derecelerini artıracak. Elhamdülillah. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in Resulullah Efendimiz diyor ki her harfine Allah bir sevap yazıyor. Elif bir sevap. Yani bir elif bir harfine Allah 10 iyilik veriyor. Lam harfine 10 iyilik. Elif, lam, mim demek bile insanın hanesine Allah'ın izniyle 30 sevap kazanılmasına sebep oluyor. Şimdi ben de şöyle Bakara suresi 200. ayetten bir ayet-i kerimeyi dedim arkadaşlarımıza izah etmeye çalışayım inşallah. Şöyle bir 10-15 dakika kadar. Bakın orada Rabbimiz iki sınıf insandan bahsediyor. Allah'tan istekte bulunan iki sınıf insandan bahsediyor. Ve Rabbimiz buyuruyor ki فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. İnsanlardan kimileri vardır ki der ki Rabbimiz bize dünyada ver ama Allah buyurdu onların ahirete hiçbir nasibi yoktur. İnsanlardan kimileri vardır ki der ki Rabbimiz bize dünyada ver, onların ahirete hiçbir nasibi yoktur.
Ve sonra Rabbim buyurdu ki وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Ve insanlardan da öyleleri vardır ki der ki Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, hasene ver ve bize ahirete de iyilik ver. Ve bizi ateşin azabından koru. Allahu Ekber. Ayet bu şekilde kardeşlerim. Bakın birinci sınıf insan, İbn Kesir kendi tefsirinde diyor ki bu ayetle alakalı Resulullah Efendimiz'in döneminde bazı bedeviler vardı. Dua ettikleri zaman dualarına şöyle derlerdi. Ey Rabbimiz, bu ayı bizim için yağmur ayı yap. Bu ay bizim evlatlarımızı çoğalt. Bu ay işte bize şu kadar mal ver. Bize bu kadar bereket ver. Bu kadar şey ver diye sadece kendi taleplerini dünyalık olarak Allah'tan isterlerdi. İşte Allah Subhanahu ve Teala da bu konuda onların bu yanlışlarını kendi kitabına zikretti. İnsanlardan kimi var ki der ki Rabbimiz bize dünyada ver. Onların ahirete hiçbir nasibi yoktur. Bakın dikkat ettiyseniz bu iki ayet arasında bir kelime farkı var. Hasene kelimesi var. Hasene. Hasene iyilik demektir. Bu dünyayı isteyen insanlar Allah'tan hasene istememişler. Sadece dünyayı istemişler. Yani hasene iyilik demektir. Hayırlı olan demektir. Ama o dünyalık olanlar sadece demiş ki Allah'ım bize dünyada ver. Helal midir? Haram mıdır? Faizli midir? Kredi midir? Hiç fark etmez. Sen yeter ki bize ver ya Rabbi diye Allah'a dua ediyorlar. Ve Rabbimiz bunların bu yönünü anlattıktan sonra bu sefer ikinci sınıf anlattı. İnsanlardan kimileri de var ki der ki Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, bize ahirete iyilik ver ve bizi ateşin azabından da koru. Sahabeler diyor ki Resulullah Efendimizin farz namazlardan sonra en çok yaptığı dua işte buydu. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirete iyilik ver ve bizi ateşin azabından koru. Bakın dünyadaki iyilik tefsirlerde şöyle geçiyor. Dünyadaki iyilik şudur diyorlar. Bir saliha bir eştir. Hayırlı arkadaşlardır. Salih evlatlardır. İnsanın içinde rahat oturabileceği bir meskendir. İnsanın hayırlı komşularıdır. Faydalı bir ilimdir. Yani bunlar bir Müslüman için hayırlı olanlardır. İnşallah biz de dualarımızda Peygamber Efendimizin yaptığı gibi bu duayı namazlardan sonra çok okuyalım. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, bize ahirete iyilik ver ve bizi ateşin azabından koru. Ve salihlerden kimileri diyor ki bu dua bütün hayırları barındıran bir duadır. Zaten bir insan ne ister Allah'tan? Dünyada iyilik ister. Hayırlı eş, hayırlı evlatlar, hayırlı komşular. Ahiretteki iyilik nedir peki?
Ahiretteki iyilik de naim cennetidir. Firdevs cennetidir. O cennetteki hurilerdir. O cennetin nehirleridir. O cennete peygamberlerle arkadaşlıktır. O cennetteki salih insanlarla dostluk yapmak o ahirete Allah'tan istenecek olan güzel nimetlerden, hasenelerdendir. Ve bizi ateşin azabından koru. Ya Rabbi bize o cehennemin dumanını bile bulaştırma. O cehennem çok korkunç, dayanılmaz bir yerdir ya Rabbi. Bakın Tirmizi rahmetullahi aleyh Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle bir sözünü kendi kitabına zikretmiş. Ve bunun için hadis alimleri sahihtir demişler bu hadis için. Resulullah Efendimiz diyor ki men kânet niyetuhu talebel ahire cealallahu teala aynehi. Allah Celle Celaluhu kim bir insan ondan eğer talebi ahiret olursa Allah Celle Celaluhu o insanın dağınık olan işlerini toparlar. Ondan sonra Allahu Teala onun dağınık işlerini toparlar. Dünya ona zelil bir şekilde onun peşine takılır. وَمَنْ كَانَتْ نِيَّتُ تَلَبَ الدُّنْيَا جَعَلَ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ الْفَقْرُ عَيْنَيْهِ. Kimin de talebi sadece dünya olursa Allah da fakirliği onun iki gözü arasına koyar. Onun toplu olan işlerini dağıtır ve dünyadan da sadece ona nasip olan kısmı kadar ulaşır. Yani inşallah biz de kendimize devamlı bunu fikir yapalım. Gerçekten acaba ben Allahu Teala'dan ne istiyorum yani? Hasene mi istiyorum? Cennet mi istiyorum? Cehennemden kurtulmak mı istiyorum? Yoksa sadece ben kendimi dünyaya mı kaptırıyorum? Sadece dünyalık olanları mı istiyorum? Sadece bana ev ver, araba ver, iş ver, aş ver, eş ver. Sadece ben bunları mı istiyorum? Biraz kendimizi sorgulayalım inşallah. Ve sonra aynı ayete benzer Şura suresi 19. ayete de geçiyor. Orada da Rabbimiz diyor ki Men kâne yuridu harsel ahireti nezid lehu fi harsihi. Kim ahiretin kazancını isterse biz onun kazancını artırırız Allah diyor. Yani sen Allah'tan eğer cenneti istersen Allah sana istemediğin kadar daha fazlasını verecek. Nasıl? Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ وَلَا اُذُنٌ سَمِعَتْ وَلَا خَطَرَ عَلَى قَلْبِ بَشَرٍ. Gözün görmedi, kulağın duymadığı, kalpten dahi geçmeyen nimetler Allah verecek bir Müslüman için. Allah burada da buyuruyor ki kim ahiretin kazancını isterse biz onun kazancını artıracağız. Sonra وَمَنْ كَانَ يُرِيدُ حَرْثَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ نَصِيبٍ. Kimin de talebi, isteği dünya olursa, dünya isterse biz dünyada ona vereceğiz.
Ahirete ise onun hiçbir nasibi yoktur Allahu Teala buyurdu. Allahu Ekber. Bakın bugün bazı zenginler görüyorsunuz. Adam Allah'tan o kadar uzaklaşmış ki ama zengin, trilyonluk. Çünkü bu adam çalışmış, gayret etmiş, sadece Allah'tan dünyalık olan şeyler istemiş. Müteahhitlik istemiş, iş adamı olmayı istemiş, işte Range Rover arabalara binmeyi istemiş, sadece Allah'tan istemiş. Rabbimiz buyuruyor ki biz ona bu dünyadaki talebini veririz. O çalışır, sebepleri iyi kullanır. Allah diyor ki biz ona bunu veririz. Ama ahirete onun eline geçen hiçbir şeydir. وَمَا لَهُ fil ahireti min nasib. Ahirette ise onun hiçbir nasibi yoktur. Ya Ömer Efendimiz'den gelen bir rivayete Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasırın üzerine uyudu. Uyandığı zaman hasırın izi onun yüzünde çıkmıştı. Ömer Efendimiz ağladı. Ya Resulallah dedi ki şu Bizans'ın, İran'ın kralları, Kisraları dedi ki lüks yerlerde yaşıyorlar. Sen de dedi en hayırlı olanımızsın fakat dedi ki sen şurada yatıyorsun dedi. Peygamber Efendimiz ona ne dedi? Ema tarda en tekune lehumud dünya ve lenel ahire. Ey Ömer sen bundan razı olmaz mısın? Dünya onların olsun, ahiret de bizim olsun dedi. Dünya onların olsun. Sadece dünya çalışmışlar, çalışmışlar ama Rabbim diyor ki amiletun nasibe. Onlar kıyamet ateşe yaslanacaklar. Onların bütün çalışmaları boşu boşuna gitmişler. Allah subhanahu ve teala bu konuda bize basiret versin. Yani unutmayalım. Eğer sadece biz dünyayı ve dünyalıkları istiyorsak Allah bunu bize verecek. Çünkü Allah-u Teala buyurdu ki insana çalışmanın karşılığı vardır. Verecek Allahu Teala. Sen sebepleri güzel kullansan dünyadan istediğin bir şey elde edebilirsin. Ama eğer insanın hedefinde ahiret yok ise o kıyamet günü onun eline geçen bomboş şeylerdir. Bu iki kişinin hayatı farklıdır. Bakın Müslümanın talebi neydi? Allah'tan hayırlısını istemişti. Ama bir kafir ya da kafir gibi yaşayan, Müslümanların içindedir ama kafir gibi yaşamış. O da Allah'tan bir şeyler istiyor, hayırlı olan değil. Kendi istediğini Allah'tan istiyor. Allah ona istediğini vermediği zamansa bu sefer diyor ki Allah bana ihanet etti. Yani böyle bir ayet-i kerime de var Fecr suresinde. Allah yanlış yaptı. Ben ona iyi kulluk yapmıştım. Şöyle yapmıştım, böyle yapmıştım, bana vermedi diyor. O sadece dünyayı istiyor. Kendini dünyaya feda ediyor. O Allah'tan hayırlısını istemiyordu aslında. Kendi istediğini istiyordu Allah'tan. Ve Allah Celle Celaluhu bize bu ayet-i kerimede de çok hoş anlattı. Kim dünyayı isterse ahirete bir nasibi yoktur. Kimi insanlar da der ki bize dünyada iyilik ver, ahirete iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Peki bunların hayatı farklıdır. Yani bu ayet-i kerimeden anladık. Bunların ölümü nasıl olacak? Aynı mı olacak?
Kafirlerin ve Müslümanların ölümü acaba aynı mı olacak kardeşlerim? Açın, ben size buradan da iki ayet-i kerime anlatmaya çalışayım inşallah. Okuyayım. Allah-u Teala bir dedi ki: "Efe nec'alul muslimine kel mucrimin ma lekum keyfe tahkumun." Biz hiç mücrimlerle Müslümanları bir tutar mıyız Allah diyor. Ma lekum, nasıl hüküm veriyorsunuz? Keyfe tahkumun. Hiç böyle bir şey olur mudur? Müslümanca yaşamış biri ile kafir bir insan ya da kafir gibi yaşamış. Hiç bunlar için Allahu Teala buyurdu ki bir olur mudur? Bunlar için ölüm anı bir olur mu? Kıyamet günü dirilmek bir olur mu? Mahşer günü bunların yerlerinin belirlenmesi bir olur mu? Keyfe tahkumun Allah diyor. Nasıl hüküm veriyorsunuz? Peki nasıl olacak bunların ölümü? O Müslümanın ölümü için Allah şöyle buyuruyor. Bu Enbiya suresinde de geçer. Fussilet suresinde de geçer. O Enbiya Fussilet suresinde Allah-u Teala buyuruyor ki ölüm anında melekler o Müslümana gelir der ki Ella tehafu ve la tahzenu ve ebşiru bil cenneti lleti kuntum tu'adun. Ey Müslüman, korkma, üzülme. Allah'ın sana vaat ettiği nimetlerle sevin. Dünyada da ahirette de biz senin dostunuz. Ve şu an senin canının istediği her şey sana vardır. Ölüm anında Allah ona rahmet meleklerini gönderdi. Onun canını tereyağından kıl çeker gibi tertemiz bir şekilde aldı. Ve Enbiya suresinde Allah diyor ki وَتَتَلَقَّاهُمُ الْمَلَائِكَ. Melekler onlara gelirler. Onlar der ki selamun aleykum udhulul cenneh. Selam olsun size. Girin bakalım Allah'ın bu cennetine. Ölüm anında daha bu. Peki kafir için ölüm nasıl? O da Enfal suresi 50. ayet. Allah diyor ki o kafirlerin hali nasıl olur? Ölüm anında melekler onların sırtına ve yüzüne vura vura onların canını alacak. Ve onlara diyecek ki ehricu enfusekum. Çıkarın bakalım pis ruhlarınızı bu bedenlerinizden. Yani melekler ölüm anında daha bir dünya perest bir insanı, dünya tapmış bir insanı, gayretini, bütün himmetini, bütün gücünü, kuvvetini dünyaya harcamış bir insan için melek diyor ki ehricu enfusekum. Çıkar bakalım bu ruhunu bedeninden ve yedribune vucuhahum ve edbarahum. Sırtına ve yüzüne vura vura melek onun canını bu şekilde alıyor. Mahşer günü nasıl oldu? Mahşer gününde Allah buyurdu ki o melekler için vel melâiketu yedhulûne aleyhim min kulli bab selamun aleykum bima sabertum fe ni'me ukbedar. O Müslümanlar cennetin kapısına gelecek. O melekler ona diyecek ki selam olsun sana. Sabretmenle karşılık gir bakalım bu cennete. Tıbtum, sen tertemiz oldun, gir bakalım bu cennete. Bakın gördünüz mü? Onun hayatı farklıydı. Allah'tan istekleri farklıydı. Ölüm anı farklı oldu. Kıyametin dirilmesi de ne kadar güzel oldu. Mahşer yerinde o cennete girdiği zaman melekler ona her kapıdan geldi. Dedi ki selam olsun sana. Gir bakalım tertemiz olmuş bu şekilde cennete. Hatta Zümer suresinde Allah diyor ki وَسِيقَ الَّذِينَ تَقَوْ O Rabler وَالَّذِينَ تَقَوْ رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. O takva sahipleri zümre zümre cennete girecekler. O melekler onlara diyecek ki selamun aleykum. Selam olsun size. Girin bakalım bu cennetin içine. O cennete girdiği zaman da diyor ki elhamdülillahillezî ezhebe annel hazen. Rabbim sana hamdolsun. Bütün eziyetlerimi benden giderdin ya Rabbi. Elhamdülillah. Cennete girdiği zaman artık kardeşlerim o artık gözün görmediği nimetler içindedir. Allah ona diyor ki ya ibadi, ey benim kulum. Kulu veşrabu heniyen bima kuntum ta'melun. Ye iç, senin gözün aydın olsun. Sen dünyada bir gayretin içine girmiştin. İnsanlar akın akın dünyaya taptığı bir zamanda sen benim emirlerime itaat etmiştin. İnsanlar 3 günlük bir dünya hayatı için bu kalemon gibi renkten renge girdiği dönemde sen fakirlik de gördün, eziyet de gördün, sıkıntı da gördün. Benim dinimi muhafaza etmeye çalıştın, bana itaati terk etmedin. Allah diyor ki udhulul cennet. Gir bakalım cennete bu ebedi nimetler karşılığında. Ve sonra Allahu Teala ona diyor ki inne lekum en tesihu fela tesqamu ebeda. Ve inne lekum en sana artık bundan sonra nimet vardır. Nimetler senden bitmeyecek. Ve inne lekum en tahyav fela temutu ebeda. Yaşayacaksın, bir daha sen ölmeyeceksin. O kafir için de ölüm anı böyle oldu. Melekler yüzüne sırtına vurdu. O cehennemin kapısına da geldiği zaman melekler bu sefer bakın ona ne diyorlar. وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا اِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا. Zümre zümre cehenneme girdi o kafirler. O melekler onlara diyor ki ey dedi ki ey diyor ki o zalim insanlar, ey kafirler. Elem ye'tikum rusulun minkum yetlûne aleykum ayati rabbikum ve yunzirunekum liqa yevmikum haza. Ne oldu size? Hiç dünyada size uyarıcılar gelmemiş miydi? Bugüne kavuşacağınızı anlatan, Allah'ın ayetlerini size okuyan peygamberler hiç gelmedi mi size? O zalim insanlar diyorlar ki kalu bela velakin hakkat kelimetul azabi alel kafirin. Gelmişti fakat Allah'ın kafirler hakkındaki sözü bugün yerine geldi. Ve sonra bir daha diyorlar lev kuna nesma'u ev na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Aklımızı kullansaydık, eğer o peygamberlerin sözlerine kulak verseydik bugün bu çılgın cehennem ateşinin içinde olmayacaktık. Fa'tarafu bi zunubihim. Günahlarını itiraf ediyorlar. Ve sonra melekler onlara ne diyecek? Qîle dkhulû ebvâbe cehenneme halidîne fîhâ febi'se mesvel mütekebbirin. Girin bakalım cehenneme. Dünyada büyüklük taslayanların akıbeti ne kadar da kötüymüş. Allah'a kafa tutan, kendi kendini yeterli gören, azgınlık yapan, tuğyanlık yapan, tağutluk yapan, kendini bir halt sanan, Allah'tan kendini müstahni gören melekler diyor ki bu insanın akıbeti ne kadar kötüymüş. Qîle dkhulu, girin bakalım cennete. Ebvâbe cehennem, cehennemin kapılarından sizin için akıbet ne kadar kötüymüş diyecek. İşte bunların hayatı Bu şekilde, ölümü bu şekilde, haşrolmaları bu şekilde, cehennemin içindeki perişanlıklarını zaten sorma kardeşim. Kur'an-ı Kerim'in baştan sona bu kafirlerin cehennemdeki perişanlıklarıyla doludur. O halde inşallah biz de kendi tercihimizi doğru yapalım, güzel yapalım ve şu sözle inşallah sözlerimi toparlayayım. Bakın kardeşim, bu dünya hayatında vallahi çok az bir zaman kalacağız. İlim ehlinden kimileri şöyle demişler: Men vecedallâhe femâza fakat ve men fekadallâhe femâza veced. Allahu Teala'yı bulan neyi kaybetmiştir? Allah'ı kaybeden insan dünyada neyi bulmuştur? Eğer bir insan Müslümansa, Müslümanca yaşamışsa, hayatına şirk bulaştırmamışsa onun hiçbir kaybı yoktur. Bir insan da bütün dünya onun olsa ama bu adam küfür içindedir, zulüm içindedir, isyan içindedir, Allah'ı kaybetmiştir. Bu insan neyi bulmuştur kardeşlerim? Biraz dünya hayatında eğlenecek, oyalanacak, yiyecek, içecek, ölüm anıyla beraber bütün nimetler, bütün güzellikler bu insandan alınacak. Böyle bir şey de zaten hayat denmez, saadet denmez kardeşlerim. Allah subhanahu ve teala her birimizi korusun. Bu Bakara 200'de geçen hoş nasipli, salih insanlardan bize eylesin. Bize dünyada iyilik, ahirette iyilik ve bizi cehennemin, ateşin azabından korusun. Bizi ve neslimizi salihlerden eylesin. Neslimizden de salih davetçiler meydana getirsin inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Maşallah ihtimamla dinlediniz, sabırla dinlediniz. Allah ecirlerinizi eksiksiz versin. Orucunuzu kabul eylesin. Ağzınızdan çıkan bu oruçlunun kokusu Allah katında miski amber kokusu gibidir. Allah kıyamet günü sizi Reyyan kapısından içeri alsın inşallah kardeşlerim. Dualarımızın sonu alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd etmektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.